Arkadaşlar bugün baştan çekiyoruz. Bakın. Deniz manzarasına geldik arkadaşlar.
Neredeyiz biz?
Abi sen hangisisin?
Neredeyiz kızlar?
Ben beyaz. Ben de
Kızlar biz bugün nereye geldik?
Deniz manzarasına geldik arkadaşlar.
Evet.
Ay, ay.
Marmaris Çamlı'dayız değil mi?
Geliyorlar. Geliyorlar arkadaşlar.
Burası çok güzel.
Arkadaşlar buraya gelir gelmez ne gördük söyleyeyim mi? Yengeç gördük arkadaşlar.
Evet. Anlatın kızlar. Hadi ben diğer tarafı çekiyordum. Ne gördünüz bugün buraya gelince?
Yengeç gördük. Yengeç gördük.
Evet.
Yengeci bağladılar sonra kestiler.
E, yengeci bağlamışlar ayaklarından. Şu görmüş olduğunuz ağaca. Biz de onu ne yaptık? Serbest bıraktık. Şimdi arkadaşlarının yanına gitti.
Görmüyor. Arka ben taşa çıkacağım. Çık. Bak geliyor. Önce benimki geliyor ama. Gel. Bak geliyorlar. Ya ayağıma ip takıldı.
Buse nereye gidiyorsun?
Taşa.
O kadar çok ekmek atmışlar ki Buse. Onlar bile yiyemiyorlar artık. Bak. Tabii burada kendini o gruptan sayan arkadaşlar da var.
Ay. Ya abi.
Buse, onun üst- oraya düşersen ne olacak?
Denize atlayacak.
<laughs>
Arkadaşlar bekleyin, ben ekmek bulacağım.
Ekmek var zaten Buse.
Ben de bulmaya gidiyorum arkadaşlar.
Çok var. Bence dokunmayın o aşkım onlara. Onlar çok yumuşamış. Buse.
Bak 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 bak. Evet.
Ellerinizi yıkayın hadi orada.
Ben şunu atacağım.
Buse ıslattın mı ayakkabılarını?
Yo, biraz önler ıslandı ama. Bakın arkadaşlar bu ipte bağlı. Bu ipte bağlıydı yengeç. Bu ipte bağlıydı arkadaşlar.